Yıkadın mı ellerini? Aferin.
Bilgisayarda oynayabilir miyim baba?
İkide bir bakma şu saate canım. Gelir birazdan, merak etme. İşe dalmış unutmuştur saat.
Eh. Pazar günü bu saate kadar iş olur mu Hayriye?
Olmaz.
Hem bu evin bir düzeni var. Bunu kimsenin unutmaması lazım. Özellikle mi yapılıyor?
Ara şunu bir bak bakalım yolda mı, nerede?
Bırak şimdi, üstüne düşmeyelim. Bunu almasın hanımefendi.
Doğru. Zaten aramayın ben sizi ararım demişti. Tabii biliyordu gecikeceğini.
Geç kalmalar alışkanlık haline gelmesin de.
Aman canım, gelince ters konuşma. Patırtı çıkmasın, gözünü seveyim. Ne yapayım sana, çay içer misin? Hemen demleyeyim canım. Oh. Yangına körükle gitme, vallahi fena yaparım.
Tamam tamam.
Şimdiden başına buyruk oldu. İşimiz var bununla.
İnadına yapıyor. Sırf huzursuzluk yaratmak için. Uyandı tabii abimin hatırına bir şey ses çıkarmayacağımıza üstümüze üstümüze geliyor.
Ay çattık vallahi çattık. Bundan sonra rahat huzur yok bize. Cem'den ne haber?
Ne haber olacak anne?
Yani o günden sonra arayıp sormadım, hiç konuşmadınız mı?
Konuşmadık.
Dur bakalım ne zaman arayacak.
Benim Cem'le ilgili bir beklentim yok anne. Sen de boşuna bekleme, olur mu? Ne sen birleşeceğiz diye umutlan, ne başkaları korksun. Bitti o iş. Bitti.
Hah geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerede kaldın kızım? Bu saate kadar işte miydin?
Çıkınca Gülşen'e uğradım. Lafladık biraz.
E bir telefon etseydin kızım, merak ettik.
Kusura bakmayın, düşünemedim. Yani merak edeceğinizi tahmin etmedim. İyi akşamlar.
Ben size telefon edip haber verin demiştim.
Çok yoğundum. Bölünmek istemedim.
İşten sonra Gülşen'e gitmiş. Ondan geç kalmış canım.
Duydum.
Aç mısın kızım? Bekleyemedik, yedik biz.
Yok, Gülşen'le yedim ben.
İyi.
Şevket aradı.
Ya. Telefon mu bulmuş içeride?
Hayır. Kartla arama hakkı varmış.
Hmm.
Sesini duydum, içim rahatladı.
Sevindim.
Çok ilgilendin.
Tatil günü çalıştı, yorulmuştur şimdi. Dur bir soyunup dökünsün, dinlensin hele, anlatırız. Ee, belli bir süre veriyorlarmış. Ben bile doğru dürüst konuşamadım. Kesiliverdi hemen. Seni sordu, çalışıyor dedim. Özlemiş belli. Haftaya görüşte hasret giderirsiniz artık.
Ben görüşe gidebilir miyim bilemiyorum.
Ben abimi görmek istiyorum baba.
Orada görmek istemediğimiz insanlarla karşılaşırız. Olmaz.
Biliyorum. Yine de gelmek istiyorum.
Oğuz da orada diye abimi görmeyecek miyiz?
Babanız haklı kızım, olmaz.
Lütfen baba.
Tatsızlık çıksın istemiyorum.
Benim açımdan bir sakıncası yok baba. Aştım bazı şeyleri. Gidelim lütfen. Yıkıldığımızı düşünenlerin ekmeğine yağ sürmeyelim.
Tamam. Ama dediğim gibi ne öncesinde ne sonrasında olay istemiyorum. Ona göre.
Ay çayı koyuyordum kaldı öyle. Of.
İyi akşamlar beyler. Ee, filmin adı neymiş? Bilen var mı?
Yok ya, ne çıkarsa bahtına işte.
Komedi olsun da gülelim bari.
İyi akşamlar.
Keçi. Arka ayaklarına sahip ol keçi. Tadımızı kaçırma. Bakma sen de geç yerine. Film olma alem hadi.
Hadi oturun yerlerinize. Hadi.
Otursana beyoğlu. Davet mi bekliyorsun?
Otur hadi.
Tamam mı beyler? Başlıyor muyuz?
Hadi bakalım makinist hop.
Kesin sesinizi, sessiz olun.
Yer değişelim mi Şevket? Önünde koca bir kafa var. Göremezsin sen ondan şimdi.
Çok konuşanlar disipline gidiyor Katır. Unuttun mu? İyi seyirler delikanlı.
Başlıyor beyler, hadi bakalım. Şşş.
Cep telefonlarınızı kapatmayı unutmayın. <laughs>
Al şunu.
Ne bu?
Remzi'nin taksit borcu, keçiye ver.
Remzi'nin taksidi. Milletin kanını böyle emiyor vampirler.
Lan bırakın!
Ne zannediyorsun sen? Ha?
Durun!
Ne yapıyorsun? Hadi yürü.
Ya bırak beni be, bırak!
Bırakın Beyoğlu. Bir şey yapmadı o.
Hadi hadi.
Bırak, onun bir suçu yok. Ya bırak. Ayırmaya çalıştı, ben şahidim.
Heriflere bak ya.
Oturun yerinize hadi.
Sinema keyfimize turp sıktılar.
Oturun yerlerinize. Yok bir şey hadi.
Ne güzel, sımsıcak bir gece. Koromuzun bu son provalarından birinde sanat dostlarıyla birlikteyiz. Burada, bu güzel insanlarla çok özel...
Doğruyu söyledik ama yine de bir teşekkür beklerdik beyoğlu. Sen de adab-ı muaşeretten zayıf aldın.
Ne bileyim ben ya.